Hello mümin marslılarım, bugün de beyin yoksunu cring opacılara bakacağız. Uyarı: videodan sonra gözlerinizi omo deterjan ile yıkamak isteyebilirsiniz. Kanalıma abone olup bol bol yorum yapmayı unutmayın. Neyse, çok uzattık, ilk olarak videolar ile işkencemize başlayalım.
Arkadaşlar size bir şey söyleyeyim mi? Blackpink B T S'i B T S'le ilgileniyor. Blackpink sana sesleniyorum. B T S'ten uzak dur. Hani şu bomba hayattaki, Kitisland'daki, Kitisland'daki Türkçesini söylüyorum. Blackpink sizin sağınıza girdi ya. Giydi diye bir cümleniz var ya. Bari B T S'ininkine girmeyin. K-pop'un, ay K-pop diyorum. EXO'nunkine girin. Twice'inkine girin. I C'ye. Seventeen on yedi. Big Bang. Onlara girin ya. B T S'e niye? Şu an sinirimden gerçekten boğacağım kendileri. Boğacağım, boğacağım. Ya siz kim oluyorsunuz da B T S?
Arkadaşlar iki bin yirmide gittiğim konser videom, işte kanıtları burada. Yani boşuna kıskanmayın beni.
Merve Bella Bella, sanki Bella Bella, Bella valla billa.
B T S üyelerinden birini arayacağız. Hatta arkadaşlar biz görüştük, mesajlaştık. Beni arayacağım dedi, seni arayacağım dedi.
Arkadaşlar şu an yani şu an aramaya geçiyorum. Şu an
O arayacak dedi ya. Aradı arkadaşlar, kendi aradı.
Aa, aradı, aradı, aradı. Arkadaşlar görüyor musunuz? Şu an arıyor B T S.
Reklam gir. Reklam nasıl giriyor ya?
Ne bileyim.
Arkadaşlar şunu şöyle koyalım.
With it, crew, drop.
Life come and them no want go home.
Neyse biraz da fotoğraf ve yazılar ile bu mübarek günümüzü mahvedelim. Neyse bu video bu kadardı. Bu beyin yoksunu bir çiz kardeşlerimiz için beyin bize ise sabır diliyorum ve bu mübarek gününüzü mahvettiğim için özür diliyorum. Part iki istiyorsanız Mümin Marslı ailemize katılıp videoya yorum yapmayı unutmayın. Video içerik fikriniz varsa seve seve yaparım, ellerinizde öperim Mümin Marslılarım, adios.